Bugün İstanbul'da Tarihi Kentler Birliği Başkanlığı seçimi vardı. İki tane aday vardı orada. Birisi Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, ikincisi de Hatay'ın AK Partili Belediye Başkanı Mehmet Öztürk'tü. Öntürk, iki rakip yarıştılar. Mansur Yavaş açık ara birinci seçildi.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı olsun kongremiz.
Hayırlı olsun arkadaşlar. Sağ olun. Önemli bir seçim. Ben Beypazarı Belediye Başkanı iken kurucu üye olmuştum. 2000 yılında, 2000 yılından 2009 yılına kadar çok güzel çalışmalar yapıldı.
Hayırlı olsun Mansur Yavaş Başkanımıza ve heyetine şimdiden başarılar dilerim.
CHP yerel seçimdeki başarısını birlik seçimlerinde de sürdürüyor. Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı seçilen Ekrem İmamoğlu'nun ardından Mansur Yavaş da Tarihi Kentler Birliği'nin yeni başkanı oldu. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Yavaş açık ara farkla kazandı. 6 Şubat depremlerinde yerle bir olan Hatay'ın AK Partili Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk kaybetti. Bu zamana kadar AK Parti'nin kazandığı ve çoğunlukta olduğu birlik seçiminde yine tek adaylı bir seçimin olması gerektiğini savundu Öntürk.
Tarih, kültür, medeniyetler şehri olan bir şehir yerle bir olmuş. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerinde olsaydım bu konuda hassas davranır, aday bile çıkartmazdım. Çünkü bu siyaset üstü bir konu.
Oysa deprem felaketi sonrası yerel seçim öncesi gittiği Hatay'da Cumhurbaşkanı Erdoğan da siyasi mesaj vermiş ve tartışma yaratan sözleriyle o yoksa hizmet de yok demişti.
Merkezi yönetimle yerel yönetim el ele vermezse, dayanışma halinde olmazsa o şehre herhangi bir şey gelmez. Hatay'a geldi mi? Bak şu anda Hatay garip kaldı.
Hatay'ı AK Parti kazandı, CHP'den aldı. Tarihi Kentler Birliği başkanlık yarışındaysa CHP'den destek bekledi belediye başkanı.
Bu görevin Hatay'a uygun olduğunu, Hatay'a yakışır olduğunu düşünmüştüm.
Önceki seçimlerde rekabet olmadığı için tek aday için el kaldırılarak açık oylama usulü yapılıyordu ama bu kez rekabet var. Ankara ve Hatay Tarihi Kentler Birliği Başkanlığı için yarışta. İşte bu nedenle de oy kullanmaları için kabinler kuruldu ve yeni birlik başkanı gizli oylamayla seçilecek. Mansur Yavaş 489 oy aldı. Rakibi Mehmet Öntürk ise 230 oyda kaldı. Ankara'daki seçimde Türkiye Belediyeler Birliği İmamoğlu'na, İstanbul'daki seçimde ise Tarihi Kentler Birliği Mansur Yavaş'a emanet edildi.
Hayırlı olsun diyorum.
Gizli oylama olmasının ayrı bir önemi var mı?
Böyle olması gerekiyor zaten. Yani tüzük böyle.
Daha öncekilerde?
Böyle rekabetçi bir seçim olmuyordu. İlk defa oldu şimdi.
Mansur Yavaş Başkanımız ve değerli heyeti çalışmalarında gerçekten iz bırakacağına eminim. İnşallah güzel bir dönem olur.